Sevgili Ali Yaman, ee, yine bir Ordu günlerinin sonuna geldik. Yine sizin de kısaca değerlendirmenizi alalım.
Evet Fatih Bey, ben öncelikle T V elli iki ailesine bu etkinliğimizi e, Ordu'ya, Türkiye'ye, dünyaya duyurduğu için çok teşekkür ediyorum. E, çünkü çok önemli bir organizasyonun bir parçasısınız siz. E, sizler olmasanız belki bu güzelliği insanlarımıza, hemşehrilerimize duyuramayacağız. Ben öncelikle e, Ordu Dernekler Federasyonu Başkanım Sabri Çelebi'ye çok teşekkür ediyorum. Komisyon Başkanımız Ali Ayan'a, organizasyon e, elli iki basın yayın Sezer Turan'a ve e, yönetimde, komisyonlarda görev alan tüm arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Çok güzel dolu dolu bir dört günü geçirdik. Burada hemşehrilerimizi ağırladık. E, onların kaynaşmasını, orduyu tanımalarını, ordunun kültürünü tanımalarını sağladık. İnsanlar hala e, akın akın buraya gördüğünüz gibi geliyorlar. Bu da bize ayrı bir mutluluk veriyor. Ne kadar çok yorulsak da hemşehrilerimizin güldüğünü, mutluluğunu görünce inanın yorgunluk kalmıyor. Ben e, tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. T V elli ikiye de ayrıca özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Sağ olun, biz çok teşekkür ediyoruz.